Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bir süredir görüşemedik. Hem biraz yoğun bir iş temposunda ilerliyorum. Hem de birkaç evle ilgili aksilik oldu. Başıma birkaç kaza geldi diyeyim evle ilgili. Ee, artık çekmeye başlayalım dedim videoları. Bakalım, yine harflerimi aldım. Şöyle biraz daha koyu bir <laughs> iki kere üç kere üstünden geçtim yazdım harflerimi. Bakalım size ne söyleyecekler. Sonrasında lupus hastalığını almıştım. Diğer konuları da bugün çeker miyiz bilmiyorum ama lupus hastalığını yazdım. Onu okuyacağım direkt size. Şimdi ne demek istiyorlar size? Bir okuyayım harflerimden. Bana kalırsa öncelikle hoş geldiniz. Lakin aranızdan birçoğu Eda'nın başına bir şey geldiğini düşünmüş. Hatta aranızdan bazıları demiş ki onun yolunu mu şaşırttı acaba Allah diyenler de olmuş. Lakin sizlere bir şey söylemek istiyorum. Eda'nın dünyalık işleri olmalı. Çünkü sadece bizler için yaşamıyor. Unutmayın ki dünyalık bir hayatı var. Lakin şimdi bu dediğimi bile dalgaya alacak bazı insanlar görüyorum. Hakikaten sizler öyle bir şaşırmışsınız ki hakikati anlatan bir insanın söyledikleri size masal gibi geliyor. Zira yakında dediklerimizin birçoğunun gerçekleştiğini göreceksiniz. Özellikle size su kullanımı hakkında uyarılar yapmıştık ama birçoğunuza masal gibi geldi bu söylediklerimiz. Şimdi aç ve kulaklarını iyi dinle. Kıtlık kapıda. Öyle şeyler olacak ki hiç umulmadık yerlerden umulmadık zararlar alacak ülkeniz. Lakin şimdi kafanızda senaryolar kurmaya başlamadan önce size şunu söylemeliyim. Kadim şifanın kaynağının nereden geldiğini de anlatmak istiyorum. Tuhaf bir şekilde aklınız karışmaya başladı. Neyi kastediyor acaba? Eda'nın yanındaki varlıklar neyi anlatmak istedi bize? Hiç ummadığınız yerden ummadığınız kazalar, afetler derken. Özellikle size şunu söylemek istiyorum. Kendinizin kurtarıcı olduğunu bilin ve o şekilde yaşayın. Zira sizi kendinizden başka kimse kurtarmayacak. Bunu sakın